Acaba Emma orada ne çiziyor? Donat. Evet, kim bu tatlıdan vazgeçer ki? Katılımcılarımızın bu görevle nasıl başa çıkacaklarını öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Ama hepsi sadece kazanmak peşinde. Vay canına, büyük anne ve şef yemek pişirme zamanında başlamış. Şef şu hamurun nasıl kolayca yaptığına baksanıza. Harika, şimdi tereyağını döktü. Böylece donatları kızartmalı. Ya zor bir şey yok burada. Alıyoruz ve... John, donat yapmayı bildiğinden emin misin? Görünüşe göre büyükanne ve şef seni fark ettiler. Yine de her şey çok iyi. Şimdi yağ ekliyorum. Ya biraz fazla oldu sanki. Neyse, umarız yapabilirsin. Büyük anne ve şef zaten donatları tavaya koyuyor. John, sıra sende. Dikkatli ol, kaynayan yağ çok fazla yandırabilir. Evet, seni uyarmıştık. Neden bu kadar çok yağ döktün ki? Hala öğrenecek çok şey var sende. Şef ve büyük anne bekliyorlar ama John şimdi tehlikeli bir görev bekliyor. İçinden bir ses bu savaşa kazanamayacağını söylüyor. Oh hayır, şu donatlara ne olduğuna bir bakın. John'un bıçağı onları parçalara ayırdı. Ve şimdi bu yemeği Emma yiyemez. Üzülme John. Tamam, bakalım şef ne yapmış. Vay canına, donatlar çok güzeller. Çok tatlılar. Ne yapıyor öyle? Aa, onlara doldurma ekleyecek. Bu meyve reçeli lezzetli donatları daha da lezzetli hale getirecek. Şimdi donatı onun içine daldırıyor, kremaya koydu ve şimdi tabağa koyuyor. Ve şimdi pasta süsüyle süsledi. Müthiş oldu. Şimdi büyük annenin donatları çok sade görünüyor ama bu daha lezzetli değil anlamına gelmiyor. Şunlara bakın. John'un bir fikri varmış gibi görünüyor. Ne, peynir mi? Peynirden donat mı yapacak? Onu tabağa atıyor. Çok güzel görünüyor aslında. Peki bu konuda ne yapmayı planlıyor? Tabii ya, donat kalıpları dahice. Ama neden Cheetos aldı? Çok iyi bir şey yapmış galiba. Stresli galiba. Ne planladığını bilen var mı? Aa, işte bu ekmek kırıntısı. Şimdi her şey anlaşıldı. Geriye kalan tek şey donatları onun içine koymak ve iyice kızartmak. Ama kızartmayacak çünkü yağdan korkuyor artık. O yüzden folyo kullanacak ve onun içine parçaları sarıyor ve bir tavada kızartacak. Yağ falan gerekmiyor. Harika bir fikir John. Evet, gerçi ellerinizle ona dokunmasanız iyi olur. Ah, donat ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tamamdır, tadına bakma zamanı. Emma en çok hangisini sevecek acaba?
Belli ki şefin yeteneklerini takdir etti. Sırada büyükannenin donatı var. Büyükanne muhtemelen bu donatları bir kez daha deneyecek. Ama Emma'nın yüzüne bakılırsa çok etkilenmedi. Ve son olarak abisinin donatı. Umarım John kız kardeşini sever. Evet, güzel donat, bayıldı galiba. Ama kim kazanacak? Ve bu şef. Kazananı tebrik ediyoruz. Ne diyorsunuz? İkinci turda kim ne yapacak acaba? Katılımcılar bekliyorlar. Aa, vay canına, bu sefer sandviç olacak. Kim daha iyi yapacak acaba? Şef mi? Büyük anne mi? Yoksa mı? John, ne yapıyorsun? Görev bir sandviç yapmaktı. Tüm hepsini yemek değil. Sanırım John tatlı bir sandviç yapmak istiyor. Aa, acaba hangi şeyler kullanacak? Marshmallow, çikolata ve birazcık şekerler ve şuruplar. Evet, harika görünüyor bu sandviç. Gerçek bir tatlı bomba. Büyük anne ne yapacak acaba? Görünüşe göre jambonlu sandviç yapacak. Nefis. Ekmeği bir tavaya koyduk. İyice kızartıyoruz ve bir sürü şey koyuyoruz üzerinden. Üstüne jambon ve peynir. Ama şef onu sevmedi. Neden acaba? Bakalım o ne yapacak? Ekmek ile başlıyor, kızartıyor ve taze marul yaprakları alıyor ve domatesler koyuyor. Vay canına. Bu da ne böyle? Onlar salyangoz mu? Olamaz. Onları neden koyuyor oraya? Bu arada restoranlarda böyle servis ediyorlar. Gurme yiyecekleri işte. Kızartıyoruz ve dikkatlice koyuyoruz. Ama her şey bu kadar değil. Bunlar ahtapotlar. Büyük anneye bakmayın şuna. Kızartıyoruz ve üzerine koyuyoruz. Ve bu da son değil. Peynir ama sade peynir değil, küflü peynir. Evet, orada bayağı kötü bir kokusu var. Öyle mi? Hay büyük anneni tut. Tamam, öylece rendeliyoruz ve neredeyse hazır sandviç. Umarım Emma bu şeyi çok sever. Şefin bu kadar uğraşması boşuna olmasın yani. Görünüşe göre aşçılarımız yemeklerini hazırlarken birileri acıkmış gibi. Her zaman elinizin altında çikolata olması güzel bir şey. Aa, sanırım erimiş ama bu çok güzel de olmuş. Çünkü John'un harika bir fikri oldu. Tabağa buz küplerini atıyor ve suyla dolduruyor. Ha, sanırım anladım ne planlamış. Erimiş çikolatayı tabağa döküyoruz ve tadam! Sandviçli güzel ve lezzetli süsleme oldu.
Tadına bakma zamanı Emma. Hangi sandviç çok daha güzel? Şefin sandviçini sadece gerçek bir gurme anlayabilir. Görünüşe göre Emma hiç de gurme değil. Bu ne? Ahtapot mu, salyangoz mu, küflü peynir? Sandviçinde berbat bir şey olmuş. Evet, belki kardeşinin sandviçini daha çok sever. Bu yemeğin herhangi bir tatlı dişe hitap edeceğini düşünüyoruz. Kaç tane marshmallow var? Çikolata, şurup. Evet, Emma bunu çok sevdi. Sıradaki büyük annenin sandviçi. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Jambon, peynir, müthiş. Tabii ki bu kazanan oldu. Tabii ki üzgünüz çocuklar ama hiçbir şey büyük annenin sandviçini yenemez. Katılımcılar son turda ne hazırlayacaklarını öğrenmek istiyorlar ve bu kez Emma yumurta istedi. Bu çok kolay bir şey. Büyük anne başlıyor. Yağ ihtiyacı olacak. Ben de alabilir miyim yo? Tabii al. Ups, görünüşe göre birisi yağ şişesini nasıl kullanacağını bilmiyor. Hayır John, şimdi her şeyi dökeceksin. Evet, döktü bile. Sadece sorabilirdin. Neyse, John kendisi için sorun yarattı. Büyük anne ama kızartmaya başladı. John da onun arkasından yapacak. Sadece kolayca ve dikkatlice yumurtayı kırmalıydı. Neyse, büyük anne neredeyse pişirdi. Bu zamanda şef güzel bir şeyler yapmaya planlıyor. Vay canına, baksanıza çok sıra dışı bir şey yapıyor. Emin misiniz? Şef şeftali mi? Neyse tamam, sadece profesyonellere güvenelim. Tamam, harika olacak herkes benim şeyimden. Bu güzel tarifi 1000 yıldır gizli tutuyorum. Ve restoranımda sadece güzel için hazırlanıyor. Bellissimo. Hiçbir şey anlamadık ama çok ilginçti. Tamam, sende ne oldu John? Birileri ateş mi sipariş etti? Çok iyi görünmüyor ama neyse, böyle vermeli. Tamam, yemekler hazır. Afiyet olsun Emma. Büyük annenin yumurtasıyla başlayalım. Eski güzel sade tarifler sıra dışı bir şey değil. Aynı zamanda gereksiz de değil. Bu da ne böyle, cidden mi? Bu berbat bir şey. Tadına bakma yani o zaman. Bakalım Emma'nın şefin yaptığına ne söyleyecek? O kadar lezzetli ki Emma ona bayıldı. Harika, bu kazandı. Bravo şef. Şef iki denemeye kazandı ama ancak ileride bir tane daha var ve bu salata görünüşe göre şef için bu görev çok kolaydı. Peki ya John? Ay, şimdi göreceğiz. Kesemiyor, mecbur böyle yapacak.
Şimdi büyük anneni izle ve öğren ondan. Vay canına, gördün mü ne kadar güzel bu domatesler. Büyük anne salatalarda gerçekten çok şey biliyor. Domatesleri marul yapraklarına koydu ve şimdi tavuğu kesecek. İnanılmaz kokuyor ve her şeyi salatanın içine koyuyoruz ve hazır. Ama şef böyle bir şeye şaşırmadı ve genel olarak şaşırtmak onu çok zor oluyor. Biraz taze yeşillik alıyor, yağ alıyor ve hepsini karıştırıcıya ekliyor. Şefin yemeklerinde her zamanki gibi hiçbir şey bizim için sonuna kadar net değil. Ama çok güzel bu zaten. Şimdi bu sıvıya tavaya döküp ve şırıngaya alacak. Bu kadar şeyi nereden buluyor ya? Vay canına, bu çok güzel. Nefis bir şey. Bu inanılmaz şef. Şimdi marul alıyoruz ve yırtıyoruz. Şimdi domatesler süper. Bu da ne böyle? Ne orijinal dilimleme yöntemi. Bravo. Görünüşe göre şef bitirdi. Diğerleri ne durumda? Büyük anne kesinlikle o kadar güzel bir şey yapmadı ama yine de lezzetli görünüyor. Ama John'un hala sebzeleri kesiyor. Hızlanmalı. Ah evet. Büyük anne, salatalık maskesi sipariş ettiniz mi? Göster bakalım John. Ah evet, berbat bir şey oldu. Ama John'un yine harika bir fikri var. Sakız mı? Sakızı oraya mı ekleyeceksin? Ha, sakızdan salata yapmaya karar verdi. Ve sadece sakızdan değil. Vay canına, jelibon, şekerler, marshmallow. Sanırım Emma bunu çok sevecek. Tamam, bunu göreceğiz. Bakalım bu ne böyle? Ay, çok garip bir şey. Sıradaki büyük annenin salatası çok güzel, lezzetli görünüyor. Ne dersin Emma? Fena değil, değil mi? Ha, görünüşe göre John'un salatasını sevmiş. İlk görüşte aşk bu mu? Bir dilim tatlı salata deniyor ve evet, kazanan John oldu. O başardı.
Vay canına, burada ne tür bir katanam var. Onunla gerçek bir ninja gibi görünüyorum. Suçlular, dikkat edin. Merhaba, beni çağırmıştılar. Birisini çağırmadık ama gösterin ne var çantanızda, kontrol etmeliyim. Buraya koy. Burada benim işte kontrol etmek için termometrem var. Kimse hasta değil, gidebilirsiniz. Ya nasıl kimse hasta değil? Baksanıza ne kadar soluk yüzünüz var. Size acilen dinlenmeniz gerekiyor. Acilen tedaviye başlıyorum. Hayır, biliyor musun ne var? Beni saldınız, gidin oraya.
İşte burada hastanızı tedavi edin. O doktor, karnım çok ağrıyor. Sizi bekliyorum. Hadi tamam, devam edin. Ben gidiyorum. Sanırım o gitti. Hayır, buraya gel, çabuk ol. Ne var? Sanırım her şeyi yaptın değil mi? Aynen öyle, en iyi şekilde baksana. Bu kim anlamadım. İşte senin arkadaşın. Hapşu. İstemiyorum. Hayır. Alerjim var kedilere. Çek şunu. Aa, nasıl hapşırıyorsun? Acilen bir iğneye ihtiyacım var. Hayır, hayır. Aa, baksana kedin kaçtı. Nasıl bir çikolata? Bu neydi öyle? Kim var orada? Şimdi seni tutuklayacağım. Gel buraya küçük yumuşak canavar. Ah seni kedicik, hadi git buradan, koş. Ne? Pisi pisi pisi. Ne kadar da yumuşak bir inişti. Acilen bu kediciyi almalıyım buradan. Ops, hiçbir şey olmadı ona. Onu yakaladım. Hiç kimse benden kaçamaz. Merhaba, ben burayı temizlemeye geldim. İyice bakmalıyım sana. Hadi bir dönsene. Benim gözlerimden bir şey kaçamaz. Ay, bu arada sizin için hediyem var. Çok lezzetli bir çikolata. Alın bakalım, ben de gideceğim. Dur bakalım. O kadar da kolay değil. Görset bana ne var orada kovanda? Bir şey yok. Aa, burada ne kadar kirli yerler var. Hepsini silmeliyim. Temizlik çok sorumlu bir iştir. Yıka yıka her şeyi yıkamalıyım. Aa, bunu unutmuşum. Aa, bir sürü kir var burada. Hadi, hadi buraya gel. Seni tanımadım. Nasıl da güzel saklanmışsın. Getirdin mi arkadaşımı? Kimse görmeden al bakalım. İşte burada arkadaşın. Anlamıyorum. Bu arkadaşım değil. O suyun altından nefes alamıyor. Balık. Sakin ol, sos geliyor. Nereye saklayacağım? Oh, tamam, tuvalete dökeceğim. Ah, hayır, düşüyorum. Berbat. Ne oluyor bu gürültü ne böyle? Anlamıyorum, ne diyorsunuz? Oh, özür dilerim, karnım çok ağrıyor. Pekala, git buradan. Of, gittiler. Acilen arkadaşları yoklamalıyım. Tamam, iyiler. Ama bu benim arkadaşım değil. Çok özlüyorum arkadaşımı. Ne zaman yine görüşeceğiz?
I love you.
Merhaba güvenlik görevlisi. Boruları tamir etmeye geldim. Pekala, önce bavulunda ne olduğunu göster. Pekala bakalım, her şey yolunda görünüyor olabilirsiniz. Dur bakalım burada ne var? Benim güzel sandalyem kırıldı. Lütfen düzelt. Tamir etmek mi? Pekala, tamam, doğru alete sahibim. Şimdi sandalyeniz yeni gibi olacak. Sadece böyle yapıştırıyorum. Her şey düzeldi. Gerçekten iyi iş çıkardın. Hayır, sanırım yalan söylüyor. Bu ne ya, bantla düzeltti.
Oo, arkadaşım yakında görüşeceğiz yine. Biraz kaldı. Ne tamir ediyorsun? Hadi git, boru önde. Anlamadım, ne oluyor? İşte burada ampulü değişmeliyim. Merhaba. Hadi çekil şuradan. Tamam, gardiyan bakmıyor. Bir şeyler düşünmeliyim. Enci'ye hayvanını vermeliyim. Bakalım burada ne var? Evet, tam gereken. Şimdi kocaman bir delik açacağım. Çekiş olmadı. Çok iyi. Şimdi duvarları deleceğim. Oh, hayır, bu da işe yaramadı. Başka bir şey bulmalıyım. Tabii ya. Şimdi duvar dayanamayacak. Şimdi paramparça edeceğim. Her şey yolunda mı? Aynen öyle. Evet, çok iyi. Ha, işte burada. Hazır, geçirebiliriz. Merhaba arkadaşım. Gidebilirsin sahibine. Ne kadar tatlısın. Kendim ağlardım seni. Hadi deliğe geç. Anlamadım. Bu ne böyle? Aa, sıçan. Aa, gidiyorum. Ne oldu? Neden bayıldın? Aa, bu ne böyle? Delik mi var orada? Sıçan mı? Aa, sanırım düşüyorum. Aa, hayır, burada ne oldu? Aa, uyanın. Aa, canım, ne oldu sana? Aa, hadi bana gel güzelim. Seni korkuttular değil mi bu garipler? Ama senden korkmuyorum. Henüz kimse yokken bir şeyler yiyebilirsiniz. Peki bu kim? Merhaba, burada size en tehlikeli suçluyu getirdim. Bay Gelincik. Bakabilir miyim? Baksanıza, aynı. Evet, çok benziyor. Sanırım o. Hadi geçin. Bunu böyle hücreye koyalım. Ah, benim buzum nerede? Buradaydı ama. Hiçbir şey anlamıyorum. Bu çok kolaydı. Kim var orada? Ya benim arkadaşını getirdim. Yaşasın. Çok mutluyum ama bu benim arkadaşım değil. Of ya, biraz uyumak istiyorum. Bu ne böyle? Bana birini hatırlatıyorsun. Hadi bıyıklarını çıkaralım. Ay, acıttı ama. Biliyorum, bu sahte bıyık. Seni yakaladım, seni tutuklayacağım. İşte sopamı alıp al bakalım, görürsün. Evet, ben hırsızım. Şimdi hoşça kal söyle senin pantolonuna. Aa, kötü oldu. Acilen pantolonumu giymeliyim. Herkes bana gülüyor. Aa, gideceğim. Aa, sanırım düşüyorum. Hak ettiğinde bu. Ah, nasıl da gülebilirsin bana. Şimdi görürsün. Hadi kim komik şimdi? Bana ayak koymak neymiş bileceksin.
Hadi götürüyorum yemekleri. Durun bakalım bu ne böyle? En mahkumlar için en özel yemek. Bu ne, burger ve patates mi? Ah, ağzım sulandı. Başka ne var? Bende bir sürü yemek var. Baksanıza, bu da sizin için. En lezzetli kanatlar. Teşekkürler. Ben de çok açtım. Geçebilirsiniz. Ah, şimdi lezzetli bir şey yiyeceğim. Bir sorun var. Ay, beni kandırdın mı aşçı, şimdi görürsün. İşte buradayım Andy, çabuk buraya gel. Ne var ya, uyumak istiyorum. Öğle yemeği mi? Ya benim. O, seni hemen tanıyamadım. Peki arkadaşımı getirdin mi? Tabii ki burada, baksana ne kadar tatlı. İşte arkadaşın istediğin gibi. Ya ne diyorsun? Nasıl köpeği tavşanla karıştırabilirsin? Ne yapıyorsun? Sen sahte şefsin biliyorum. Şimdi her şeyi anlayacağım. İşte burada bir şaka yapacağım size. Bu numara nasıl? Ben bir şey saklamıyorum. Görüyorsunuz işte. Bilmiyorum bunu nasıl yaptın ama seni izliyorum. Aynen öyle. Göster ne var burada. Kesinlikle bulacağım her şeyi. Ah, nasıl da kurnazım ben. Beni anlamadı. İşte burada sakladım bu sevimli tavşanı. Hadi gidelim buradan. Bakalım bu sefer buraya kim geldi? Dur bakalım, geçiş yok. Aa, ben sevgilime geldim, ziyarete geldim. Sizin kocanız mı? Tebrik ediyorum. Bu da bebek mi? Aynen öyle ama lütfen sessiz olun. Yeni uyudu. Aa, tamam tamam, geçin. Şimdi babamızı göreceğiz. Sonunda buradayım. Andy, sana birini getirdim. Bir bakalım bu bebek arabasında kim var?
İşte arkadaşım, dostum, seni ne kadar özledim. Gel buraya. Ah hayır, kaçıyor, yakala. Olamaz.
Ne kadar da lezzetli sosisim var. Bu da ne böyle? Bu ne misafirler? Köpek ne yapıyor burada? Merhaba, sen nereden geldin?
Sosis.
Aa, hayır, yardım edin. Köpek bana saldırdı. Aa, arkadaşım hayır. Görünüşe göre gardiyanın başı belada. O görene kadar anahtarı alacağım. Hadi seni serbest bırakacağım. Baksana, çıkabilirsin, özgürsün.
Çok havalı. Hadi çabucak aç.
Ha, bu yanlış anahtar, bu da yanlış. Yardım edin, yardım edin, kurtarın. Sosis kesinlikle köpeğin dikkatini dağıtacak, yakala. İşte böyle. Şimdi ise buraya gel, sen de tutuklusun. Başın belada köpek. İşte buradasın, kelepçele de. Hadi şimdi ise seni hücreye götüreceğim. Aa, gardiyan, kaçamadık. Pekala, tanışın yeni mahkumumuz. Güvenliğe böyle saldırmak olmaz, bileceksin. Andy, hadi komşunu kabul et.
O arkadaşım, dostum, seni gördüğüme sevindim. Görev tamamlandı. Sen nereye gidiyorsun? Sen de burada oturacaksın bu zorbalarla. Of ya, nasıl oldu? Seni çok özlemiştim arkadaşım. İşte herkes yerinde. Lütfen bizi dışarı çıkarın. Burada köpekle üçümüz oturacağız. Sorun değil. İşte bir sosis. Afiyet olsun. Yine de burada arkadaşımla oturmak çok iyi.
Herkese merhabalar. Nihayet mücadeleye başlıyoruz. Ve hemen şanssız oldum. Sadece bir paket sakızım var.
Bende bundan çok daha fazlası var. Bende aslında bir sürü. Alex, gerçekten şanslısın. Ama sakızlarımızı önce yiyebiliriz.
En azından bir şey. Hubba Bubba'ya bayılırım. Özellikle de bubblegum tadında.
Ne yapıyorsun?
Awesome! Come on!
Sakızı senin ama çöpleri benim mi kaldırmam gerekiyor? Al sana.
Ay, hadi ama kızma. Şu an ne kadar büyük baloncuk şişirdiğime baksan iyi edersin.
Awesome!
Balonla oynayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama bunun için gerçek bir usta olmanız gerekiyor.
Vay canına, gerçekten çok havalı. Alex, aferin sana. Ama şimdi sakız çiğneme sırası bende. Önce ambalajdan kurtulacağım. Bana çok yardımcı olacak bir yöntem bile biliyorum. Vay canına, çok havalı.
Şimdi onları yeme zamanı. Dudak süpürgesi aktiflendi. Vay canına. Şimdi gerçekten büyük bir balonun ne olduğuna bakın. Benden daha büyük bir balonu şişirmesine izin vermeyeceğim.
Oh no!
Ne yaptın sen? Korkunç. Balonumu patlatmakla kalmayıp kaşlarımı da elimden aldın. Şimdi nasıl yaşayacağım?
Onları tekrar yapıştırırsın.
Tamam, sadece biraz panikledim. Tamam. Biraz sakız denemek sırası sende. Sonunda ambalajdan kurtulmak için özel bir icat hazırladım.
Çok etkili bir yol.
Şimdi onları birer birer yiyebiliriz. Gerçekten büyük bir balon görmeye hazır mısınız? Öyleyse gidelim.
Mila, kes şunu. O çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Onu yere nasıl indirebilirim?
Bir fikrim var.
Bir sapan kullanarak bir topu patlatmanız gerekiyor. Alex, ateş et. Neden ben?
Çünkü aksi takdirde Mila uzaya uçacak. Hadi daha hızlı.
Çarpık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Vita aferin, başardın.
Kuşlarla arkadaş olmam gerektiğini düşünmüştüm artık. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar.
Oh no!
İşte sadece bir tane nar var.
Bende bir sürü var. 10 tane. Daha fazlası olamaz.
Aynen. Tabii benimkine bak.
Ama benimki daha lezzetli. Mila önce sen ye.
Okay.
Yaşasın. Narı çok severim. İçindeki tohumların ne kadar lezzetli olduğuna bir baksanıza. Gerçi onları yemek için pek uygun değil. Ama böyle küçük tatlılar için hep yanımda cımbızım olur. Lezzetli, rahat ve ellerinizi kirletmenize gerek yok. Tahılları bir tabağa koyup hepsini bir kere yemem daha iyi olur. Çok daha lezzetli. Harika oldu. Tam olarak 100 tane. Bu çok havalı. Öyleyse eskiden olduğundan daha fazla 100 kat daha lezzetli olacak. Sadece bir narım olsa bile yine de çok mutluyum. Alex, sıra sende.
Okay.
Önce en lezzetli olana ulaşmanız gerekiyor. Narı kesmek çok kolay. Onu parçalamak ama... Aa!
Korkunç. Alex, artık manyak gibi görünüyorsun.
Manyak olmak lezzetli değil. Ama bir nar yemek inanılmaz resmen.
Alex çıldırdı.
Böyle bir şey yok. Ben sadece lezzetli bir nar yiyorum. Hepsi bu. Aslında Vida sen de vaktini boşa harcamamak için başlayabilirdin.
Gerçekten ben de başlayabilirim. Mila, bıçağa ihtiyacım var. Tamam, al.
Awesome!
Sadece bunları yemek sıkıcı. Ama onlardan iştah açıcı meyve suyu yapmak eğlenmekten daha fazlasıdır. Meyve suyu makinenin nasıl olduğuna baksanıza. İşte bu. Büyük çok. Büyük bir meyve sıkıcı artı bir sürü nar. Çok fazla lezzetli nar suyuna eşittir. Siz buna baksanıza. Onu çabucak içmemi istiyor.
Lezzetli oldu mu? Çok. Vita artık yüzünde bile meyve suyu var.
Bu sorun değil. Ondan kolayca ve kolayca kurtulabiliriz. İşte bende sadece bir şişe kola var.
Bende daha çok.
Bak Mila'da ne kadar var. Evet bakın kola şişelerinden bir kulem var. Ama yine de ilk ben içeceğim. En azından bir konuda şanslıyım. Kola her zaman lezzetlidir. Ondan sonra midem hep konuşur.
Tüm kola şişelerimi bir kerede nasıl açacağıma dair bir harika fikrim var. Açmam gerekiyor ve sonra geçen yaptığım özel bir pipete ihtiyacım olacak.
Bu harika bir fikir.
Yine de kola çok lezzetli. Görünüşe göre birileri dışarı çıkmak istiyor.
İşte bu güçlü bir kükreme.
Siz ne sanıyordunuz? Sonuçta ben bir erkeğim.
Ben Pepsi'yi daha çok seviyorum ve bir şişe aldım. Ne kadar havalı.
Neden? Şimdi her şey düşecek.
Ne olmuş yani? Bırak düşsün. Ama şimdi üst katlara ulaşmak zorunda kalmayacağım. Bahse girelim bir kere de tüm kola şişelerini içeceğim.
Sana inanıyoruz. Hadi Mila.
Wow!
Hey, bize çöp atma yeter ki.
Aynen bunlar şişeler. Yüzüne bir kavanoz almak acıtıyor. Üzgünüm sadece duramıyorum.
Tatlım sana ne oldu? Karnını gördün mü?
Evet bunların hepsi gaz. Aa, kurtarın beni.
Bu acil bir durum. Vay canına. Ah tatlım artık kola yok.
Artık istemiyorum zaten. Artık bana sığmaz.